Son aylarda oynadığım oyunlara şöyle bir baktığımda yakın zamanda çıkan birkaç oyunu saymazsak kalan hepsinin eski oyunlar olduğunu fark ettim. Günümüzde çıkan oyunlara kıyasla bugün için harika grafiklere ve dev açık dünyalara sahip olmayan oyunlardan bahsediyorum. Eski oyunları oynadıkça günümüzde çıkan oyunlarda karşılaştığımız birçok zayıflığı ve bunun altında yatan sorunu da görmeye başladım. İlk olarak ve muhtemelen en önemli konulardan biri grafikle ilgili sorun. İlk bakışta bu tuhaf gelebilir çünkü hepimiz güzel görünen oyunları severiz ve benim favori oyunlarım da genellikle açık dünya oyunlarıdır. Bu kurgusal sanat eserlerine bakmayı ve oyun içerisindeki manzaraları hayranlıkla izlemeyi seviyorum. Çünkü benim görüşüme göre bunlar birer sanat eseridir. Uzaklara bakmak ve manzarayı dakikalarca seyretmek oldukça hoşuma gidiyor. Ancak düşündüğünüzde bu yirmi yıl önce mümkün olamazdı, değil mi? Çünkü teknoloji bugünkü kadar ilerlememişti. Şimdi sorabilirsiniz, peki bununla ilgili ne gibi bir sorun var diye. Harika görünen bir açık dünya harikadır, değil mi? Fakat eski oyunların vurguladığı şey genellikle anlattıkları hikayelerdi. Oyunları pazarlamak veya insanlar aileleriyle ve arkadaşlarıyla oyun hakkında konuştuklarında genellikle grafikleri değil, oyunlardaki anlatılan hikayeleri ve duygusal bağları konuşurlardı. Fakat günümüzde geliştiriciler bu muazzam ve güzel açık dünyaları yaratmak üzerine o kadar çok odaklanmak zorundalar ki dikkatlerini oyunun hikaye kısmından daha çok açık dünyasına ayırdılar. Bence buna örnek gösterebileceğimiz en bilinen oyunlardan biri de Assassin's Creed'dir. Özellikle Valhalla gibi yeni bir oyuna baktığımızda gerçekten ilk çıkan oyunların ne kadar da güzel hikayeler anlattığının farkına varıyorsunuz. Mesela Assassin's Creed iki, Brotherhood veya Black Flag oynadıysanız hikayelerin oldukça iyi olduğunu bilirsiniz. Fakat Odyssey veya Valhalla'yı aynı şekilde hikayeleri ile mi hatırlıyoruz sizce? Gerçekten hatırlayabileceğimiz bizlerde iz bırakmış karakterler veya hikaye örgüsü oldukça azdı. Mesela Assassin's Creed ikide ve Brotherhood'daki Leonardo da Vinci gibi çok iyi yazılmış bir yan karakterin benzerini son çıkan oyunlarda bulabildiniz mi? Tabii ki hayır. Geliştiriciler bu büyük açık dünyalara yaratmaya o kadar odaklanıyor ki oyunun içerisine ne kadar çok şey doldurursalar oyuncuların da oyunda geçirecekleri zamanın o kadar çok artacağını biliyorlar. Witcher üçe baktığımızda bugüne kadar dünya genelinde birçok insan tarafından sevilen ve oynanan bir oyun olmasının sebeplerinden biri de oyunda inanılmaz bir ana hikayenin anlatılması ve buna ek olarak inanılmaz sayıda harika yan görevin ve muazzam bir açık dünyasının olmasında yatıyor. Eski oyunlar geliştirilirken tek odaklandıkları şeyin unutulmaz bir deneyim veya güzel bir hikaye sunmak olduğunu düşünüyorum. Grafiklere o kadar çok odaklanamazlardı. Çünkü mevcut donanımın yani konsolun gücü oldukça düşüktü. Fakat günümüzde hem P C'ler hem de mevcut konsollar çok güçlü. Bu da birçok oyunun geliştirilme aşamasındayken gösterişli açık dünyalara daha fazla zaman ayırmalarına ve hikayelerinin de oldukça ihmal edildiğini gösteriyor. Bir diğer sorun olarak gördüğüm şey ise birçok modern oyunun ana karaktere karşı duygu bağlantısının eksik olması.
Oyunlar, filmlerde olduğu gibi izleyen kişi tarafından karaktere karşı bir bağ kurmak, hikaye içerisinde duygusal olarak girmenin en iyi yollarından biri. Çünkü oyunla ve oyuncuyla bağlantı kurduğunuzda hikayeye tamamen dalmak çok güçlü bir histir. Hikayenin devamında ne olacağını bir an önce öğrenmek veya hikaye içerisinde yaşadığınız her şey size duygusal olarak bir şey katar. Bu duruma gösterebileceğim harika bir örnek de yine Assassin's Creed iki. Mesela Ezio'yu Eivor ile karşılaştırırsanız bu iki karakter hakkında neler hatırladığınızı ve size neler kattığını şöyle bir düşününce Eivor'un ne kadar ruhsuz olduğunu fakat buna karşın Ezio'nun doğduğu günden itibaren neler yaşadığını bilen, onunla üzülüp onunla ağladığınızı bir o kadar iyi anlıyorsunuz. Bugün çıkan çoğu modern oyunlardaki ana karakterler biz oyuncular üzerinde gerçekten duygusal bir bağ uyandırmıyor. Elbette The Last of Us gibi birkaç istisna var ama şöyle bir düşündüğünüzde eskiden çıkan oyunlar biz oyuncular üzerinde daha fazla duygusal bağ kurarlardı. Günümüzde çıkan birçok oyunun yapım amacı sadece para odaklı haline geldi. Eskiden oyun endüstrisi bugün olduğu kadar büyük bir sektör değildi. Geliştirici firmaların hayatta kalmak, çalışanlarına maaş ödemek ve şirket olarak büyümek zorunda oldukları için para üzerine odaklanmaları gerekiyordu yine ama buna rağmen çıkardıkları oyunlar gerçekten emek verilmiş ve tam anlamıyla bitmiş oyunlardan oluşuyordu. Bugüne baktığımızda ise çoğu büyük oyun geliştiricisinin düşüncelerine göre harika hikayeler anlatmalarına gerek yok. Nasılsa kendilerine bir isim yapmış durumdalar zaten, değil mi? Ubisoft'a baktığımızda Far Cry veya Assassin's Creed gibi serilerin ilk oyunlarını çıkardıklarında şimdiki kadar büyük olmayan küçük bir geliştiriciydi. Bugün neredeyse herkes Ubisoft'u biliyor ve oyuncular yaptıkları bu oyunları harika içerik sunmadığı halde almaya devam ediyor. Biz oyuncuların en büyük hatası geliştiricilerin giderek daha tembel hale gelmesinde ve günümüzdeki oyunların eskisi kadar harika hikayelerle dolu olmamasının nedenlerinden biri de basitçe her oyunu satın almamız aslında. Bizim ülkeyi bu kitleye ne kadar sokabiliriz emin değilim ama neyse. Artık kendilerini kanıtlamak zorunda değiller. Çünkü eskiden olduğu gibi o oyunu almamız için bize harika hikayeler anlatmak veya oyuncuları oyunları satın almak için ikna etmek zorunda değiller. Şu anda zaten adlarını yaymış durumdalar ve insanlar oyunları sadece Ubisoft veya X şirketi yaptığı için alıyor. G T A'yı bir düşünün. Rockstar'a olan güvenimiz tam olduğundan G T A altının kesinlikle tarihin en başarılı oyunu olacağını tahmin edebiliyoruz. Ama mantıken oyunun kötü olup olmayacağını henüz bilmiyoruz. Bu probleme kendimi dahi örnek gösterebilirim aslında. G T A altı bir tarafa en çok beklediğim ve her oyununu ne olursa olsun ön sipariş vererek aldığım Assassin's Creed serisi var mesela. Sizin de mutlaka buna benzer gözünüz kapalı sipariş verdiğiniz oyunlar vardır. Fakat bu duruma farklı bir pencereden Biz de sorunun bir parçasıyız aslında. Çünkü bugünlerde geliştiricilerin kendilerini kanıtlamak zorunda kalmaması ve oyuncuların geliştiricilerin gözünde yıldan yıla nasıl daha da aptallaştığını anladıklarını düşünüyorum. Eski oyunların bir zorluğu olurdu, hatırlar mısınız? Oyun size nereye gideceğinizi söylemezdi veya oyunun bir bölümünü geçmek için bir dizi zor işlerle uğraşırdınız. Bunun nedeni sizce oyunda daha fazla zaman geçirmeniz için miydi, yoksa geliştiricilerin bizleri bir yetişkin gibi düşünmemizi istemeleri miydi? Yani yol sizin için mükemmel bir şekilde çizilmemiş, nereye gideceğiniz kafanıza vura vura gösterilmiyor veya söylenmiyordu. Kendiniz çözümlemek zorundaydınız. Günümüzde ise geliştiriciler oyuncuları aptal olarak gördüklerinden nereye gideceğimizi, ne yapacağımızı hem görsel hem de sesli olarak sürekli gösteriyorlar artık. Ya God of War oyununa bir bakalım. Çoğumuz oynamış veya bir şekilde oyunu tüketmişizdir, değil mi? Bir mekana gelmişiz, bulmaca filan bir şey var. Etrafa bakıp ne olabileceğini düşünüyoruz derken Atreus atlıyor aradan.
Can you see anything from that block? What about freezing the geyser under the wheel? Maybe? Hey, looks like you stopped the water flow in that trough. There's a brazier to the left of the chest. Maybe you can light it? There should be a way to turn the wheel.
Şurada bir şey var sanki, burada bir şey var gibi sürekli info veriyor. Lan bir sus, belki ben çözmek istiyorum. Belki burada takılıp kalmak istiyorum. Sen niye sürekli bana nereye gideceğimi söylüyorsun ki? Resident Evil olsun, Horizon oyunları olsun, birçok oyunda artık gideceğimiz veya etkileşime geçebileceğimiz yerlerin sarı veya kırmızıya boyandığının herkes farkındadır sanırım. Bu örnekler geliştiricilerin bizleri nasıl gördüğünün en büyük kanıtı işte. Eski videolarımda bazı insanların oyunu oynamak için fazla zamanlarının olmadığını söyleyen yorumlar görmüştüm. İş, okul, çocuklar veya hayatındaki diğer her şeyle ilgilendiğini fakat bunun sonucunda da haftada sadece altı ila sekiz saatini oyunu oynamaya anca zaman ayırabildiğini belirtmişti biri. Bu perspektiften bakıldığında bu insanların herhangi bir oyun karakterine bağ kurmasının zor olduğunu söylemek yanlış olmaz. Zaten buna benzer durumda olan birçok insan hikayeli oyun yerine bir iki el atıp çıkabilecekleri online oyunları tercih ediyorlar. Fakat kendimi bu durumda olan insanların yerine koyacak olursam yine de bu altı ila sekiz saatlik süreyi beni büyüleyen harika bir oyunla geçirmeyi tercih ederim ve bana harika hikayeler anlatan bir oyun olmasını isterim. Oyun oynadığım saatlerde o oyunun mümkün olduğunca çok şeyini deneyimlemek istiyorum. Çünkü çevrim içi yani online oyunları bırakma nedenlerimden biri de kendimi rahatlatmak istemem. Sadece bu harika oyunu yaşamak ve hayatımda yaşadığım tüm sorunlarımı, stresimi bir şekilde unutmak istiyorum. Yaşadığımız hayat zaten stres doluyken online oyun oynayarak neden bu durumu daha da kötü hale getireyim ki? Hikayeli oyun oynamak sizi gerçek hayattan koparıp daha da rahatlatsa, günlük yaşamda daha rahat, daha sakin hissetmenize yardımcı olmaz mı? Peki oyunlardaki yenilik eksikliğine ne demeli? Düşündüğünüzde çoğu oyun serisinin temel yapı taşları zaten oturmuş ve belirli bir düzende olduğu aşikar. Daha önce de dediğim gibi G T A altıdan ne bekleyeceğimizi zaten biliyoruz. Yeni bir Resident Evil oyunu çıktığında zaten ne alacağımızı biliyoruz. Yani son yıllarda çıkan çoğu harika oyun zaten mevcut olan serinin bir parçası. Aynı şeyi sürekli olarak alıyoruz. Çünkü bu durum oyun geliştiricilerinin gözünde belirli bir formül oluşturuyor. Bunun sonucunda da sonraki oyunu bu formül üzerine inşa ediyorlar. Bu yüzden zaten yaptıkları bir şeyi yeni bir temada daha iyi grafiklerle tekrar deneyimlemek istiyoruz. Bir oyunu aynı adıyla aynı mekaniklerle tekrar çıkartırlar ve değiştirdikleri tek şey oyunun karakterleri ve ortamıdır. Fakat dediğim gibi bu konuda hem pozitif hem de negatif noktalar var ve bu noktalar da her insan için farklı karşılanabilir. Ve hayır, modern oyunları kötülemek veya modern oyunların ne kadar kötü olduğunu size anlatmak için bu videoyu yapmadım. Çünkü baktığınızda her yıl çıkan birçok harika oyun var. Assassin's Creed bile yeni oyunu Mirage ile kimilerine göre seriyi daha da geliştirmiş ve olması gereken oyuna dönüştüğünü düşünüyor. Fakat işin ironik kısmı eski oyunların aynı olduğundan şikayet edip oyunun yapısını değiştirdikten sonra çıkan üç oyun sonrasında oyuncular bu durumdan şikayet ettikleri o eski oyunu tekrar istediler ve karşımıza Mirage çıktı. Bu konu hakkında hem bir genel bakış hem de Mirage'ı uzun uzun anlatmak isterdim. Fakat bu da farklı bir videonun konusu olsun. Eski oyunlar mı, yeni oyunlar mı diye baktığımızda aslında bu sorunun cevabı her oyuncunun kalbinde saklı olsa da iki kategorinin de kendine özgü avantajları ve dezavantajları olduğu aşikar. Eski oyunlarda daha çok etkileyici hikayelere ve karakterlere odaklanırken yeni oyunlarda ise daha fazla grafiğe ve saatlerce oynayabileceğiniz açık dünyalara odaklanıyor. Hangi tür oyunun daha iyi olduğu her ne kadar tamamen kişisel zevkinize ve oyun tarzınıza bağlı olsa da unutmayın ki oyunların asıl amacı eğlendirmektir ve her iki tarafın da kendine göre harika oyunları vardır. Önemli olan sizin zevkinize ve tarzınıza uygun bir oyun seçmeniz ve oyun oynamanın hayatımızdaki önemine ve oyunlardaki yenilik eksikliğinin farkında olmanızdır. Yorumlarda hangi tür oyunları daha çok sevdiğinizi ve nedenlerini paylaşarak sonraki videolara ilham olabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.